Evet, CQ'nun hesabına girdik arkadaşlar. Kendisi kendi hesabına başlangıç kristali almış. Maşallah. <laughs> Maşallah. Maşallah. Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz bir başlangıç kristali almış kendisi. Ve kendisi bana ne dedi bilmiyorum. Ne atacağız biz şimdi, ben ne atacağımızı da bilmiyorum ama hesapta arkadaşlar 19.520 Genesis kristal var. Kendi hesabına 19.520 Genesis kristal almış. Şimdi neye atıyoruz? Furina'ya mı atıyoruz? Sigewinne'e mi? Furina'ya 10. Bir de arkadaşlar o zaman şöyle dönüştürüyorum bunları. Hepsini dönüştürmeyeyim. Belki skin falan alırsın. O yüzden şöyle yapalım. Maksimum diyelim. 100, 100 diyelim. Şöyle bir 16.000 ya da bir 15.000 dönüştürelim. Ondan sonra gerisine bakarız. Ya geri kalanı kalsın. Skin falan alırsan eğer şey olsun. 13.000 dönüştürdüm. 10. Bu arada arkadaşlar Wish yayınından sonraki gündeyiz şu anda. Haberiniz olsun. Kendisi sonraki gün geldi ve dedi ki ben oyuna para basacağım. Bana Furina alır mısın? Kendi hesabımda. Ben dedim olur. Bu arada en son Dehya çıkmış. Yani garantimiz var. 17 oldu arkadaşlar. 27. 37. Erken gelmiyor belli ki. 47. Gerçi hala erken gelme ihtimali var. 57. Yani garanti olduğu için zaten 67, yani şimdi gelse bile 67 çok erken olmuyor ve garanti zaten aynen. Yani garanti şu an geldi. Aynen geldi. Oğlum daha da alıyor anasını. Niye alıyorsun oğlum daha fazla? Dur bismillah. Allah Allah. Daha atacağız yani. Daha atacağız yani öyle mi? 10.000. <laughs> Tamam abi, daha ne atıyoruz? Beleş fişleri al. Beleş fişleri de mi almadın? C6 yapacağız herhalde. Yok be, C6 yapmayız. Eğer Furina istiyorsan Furina'yı C1 C2 yapabilirsin. C1 ve C2 ikisi bayağı iyi Furina'nın. Yani devam edebiliriz buradan ama sana kalmış. Ya silah yerine Furina'yı C1 yapmak daha mantıklı. Çünkü silah banner'ı da çok kötü. Zaten bana soracak olursan silah mı yoksa Furina'nın C1'i mi? Ben C1, yani C1'i daha iyi Furina'nın. Aynı zamanda silah banner'ı çok kötü. Okey, Furina'dan devam ediyoruz arkadaşlar. 10 20 30 40. Oğlum dün o kadar şanslıydık. İşte whale olunca çıkarmıyor oyun, görüyorsun değil mi? Zaten para atıyor bu diye. 50. Aa, whale olunca çıkarmıyor bak. Ben free to play'leri güzel çıkartıyorum. Dün gördünüz zaten. Şu anda zaten oyun diyor ki ya bu adam zaten erken geldi. 50 60 oluyor bu, bir dakika. 51 olacak. 51 52 53 54, aynen 54. What the fuck, nasıl ya? <laughs> Tamam abi, onunla alakası yokmuş. Onunla alakası yokmuş hocam. Onunla alakası yokmuş. C2'yi de alıyor muyuz hocam o zaman? Rate up'ımız da var hazır. C2'yi de alıyoruz. Gerçi çıkar çıkar çıkar, devam ediyorum buradan. Only T3V, teşekkür ederim abi devam etmek için. Devam ediyorum buradan. 10. C2 Furina bayağı iyi ya. Bu da erken gelse şu an garantimiz de var. Oğlum, ben niye bu kadar şanslıyım lan bu aralar? Keşke kendi hesabımda ol. Kendi hesabımda Furina yok ya. Yine mi? Oğlum C2 oldu. 12, 13, 14, 15, oğlum 16, şaka gibi ya. Ben bu iki, bak bu Wish yayınında var ya, dün ve bugün bir tane daha çıkar diye böyle yapıyorum. Artık çıkmaz da yani. Al 391 Genesis Kristal'i de kullanırsın. Oğlum nerede Furina? Lan C2 yaptık lan karakteri. Bayağı iyi bu arada CX'i ya. Yani C1 C2 bayağı güzel takım hazırı. Şu an burada bırakabiliriz. Oğlum hesapta Hu Tao'da Dragon Bane var. Adam acaba az önce hesaba kaç dolar yatırdı ya. Hesapta Dragon... Oğlum hesabı oynamıyor adam. Şaka gibi yani gerçekten. Neyse, çıkarttık abi. Böylelikle oynamaya başlayabilirsin tekrardan. Çünkü gerçekten C2 Furina bayağı iyi. Hayırlı olsun abi. Çıkıyorum o zaman hesabımdan. Kendi hesabıma geçiyorum. Ben de Furina çıkarmalıyım ya. Tüm şansımı size harcadım gerçekten. Yer yok PC'de. Ben bu kadar parayı bir hard disk almaya verebilirdim mesela bu oyuna yatırmak yerine.